Bu tabelamız ileride kontrolsüz demiryolu geçidi olduğunu bildirir. Her bir çizgi 100 metreyi temsil eder. 300 metre sonra kontrolsüz demiryolu geçidine varacağımızı bildirir. Dikkat levhası ile demiryolu geçidine yaklaştığımız bildirilir. Bu levhamız ise demiryolu geçidine 200 metre kaldığını bildirir. Bu levhamız ise kontrollü demiryolu geçidine yaklaştığımız bildiriliyor. Bu levhamız ise bizim ana yolda olduğumuzu, ileride sağdan tali yolun bağlanacağını bildirir. Bu levhamız ise yolun hem sağdan hem de soldan çift taraflı olarak daraldığını bildirir. Şu an ana yola sağdan bağlanan tali yolumuzda bulunuyoruz. Kontrollü demiryolu geçidine vardık. Diğer ismiyle kontrollü hemzemin geçit. Şu an bariyerlerimizi görüyorsunuz. Yolumuzun sağdan ve soldan daralan noktasını görüyorsunuz. Bu noktada ilk geçiş hakkı sıralaması yukarıdaki şemaya uygun olacak şekilde soldan sağa doğru araçlar ilk geçiş hakkını kullanmalıdır. Yolumuzun sağdan ve soldan daraldığı bu noktada ilk geçiş hakkını otomobil, daha sonra minibüs kullanacaktır.